Evet, hoş geldiniz. <laughs> Bu benim ilk canlı yayınım. Herkese hoş geldin diyorum. Biraz heyecanlıyım. Sanıyorum halimden fark ediyor, fark ediyorsunuzdur. Evet, hoş geldiniz. Şu anda kelimeleri düşünüyorum. <laughs> Heyecanımdan dolayı da özür dilerim sizden. Umarım sesimi rahat alabiliyorsunuzdur. Tuğçe'cim hoş geldin. Ses rahat geliyor mu? Onu da bana bir söylerseniz yavaş yavaş başlayalım. Seste sorun yok anladığım kadarıyla. Herhangi olumsuz bir yorum gelmediğine göre. Evet. Evet. Zafer'cim sen de hoş geldin. Seda Hanımcığım hoş geldiniz. Süper. Ee, yavaş yavaş. Göksüm ses süper demiş. Harika. Ömürcüm hoş geldin. Evet, e, yorumlara çok fazla bakamayacağım. Arada sorular olursa diye baka, e, bakmaya çalışacağım. Şimdi anda kalmak dedik e, anonslarımızda, canlı yayın anonslarımızda anda kalmakla ilgili konuşalım e, istedik. E, çünkü özellikle şu son dönemde e, anda kalmak çok çok önemli bir hal almaya başladı. E, öncelikle şunu söyleyelim, Lao Tzu'nun bir sözüyle e, açayım aslında e, konuşmamızı. E, Lao Tzu der ki, eğer geçmişteysen depresyondasın, gelecekteysen e, endişe ve kaygı içindesin. Aslında sadece bunun için bile, bu durumu değiştirebilmek e, için bile anda kalmamız gerçekten çok önemli bir durum. E, hep herkesten, her e, öğretinin içerisinde anda kalmakla ilgili e, şeyleri duymuş olabilirsiniz. Anda kalın, şimdi de olun, şöyle yapın, böyle yapın, tamam ama bunu nasıl yapacağız değil mi? Esas önemli soru belki de bu. Anda kalmayı nasıl başarabiliriz? Anda kalmayı başarabilmek için aslında birçok yöntem mevcut. E, bu yöntemlerden e, en önemlisi aslında e, meditasyon ve nefes kontrolü geliyor bunun içinde. E, Facebook sayfamda yaptığım gibi his yüklemeleri bu noktada çok e, fayda sağlıyor. E, ama dediğim gibi en önemli şey meditasyon ve anda kalmak aslında bakarsanız. Peki, pardon, meditasyon ve nefes egzersizleri aslında. E, E, anda kalmayı şöyle de tanımlayabiliriz. Anda kalmak eşittir meditasyon aslında. Yani ne yapıyorsan onu hissederek, onu e, tam manasıyla içselleştirerek yapmanız anlamına gelen bir durum. E, mesela şu anda size bir soru sorsam, siz e, evet e, ben andayım, şu, şu anda sadece seni izliyorum diyor o, o deseniz bile e, emin olun ki kafanızda bu yayın bittikten sonra işte Instagram'ın kapat tuşuna bastıktan sonra işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Zihin sürekli e, konuşur halde. E, araştırmacıların yaptığı e, çok önemli şeyler var, bulgular var bu noktada bilim adamlarının. Nasıl ölçtüklerini bilmiyorum gerçi bu arada. E, zihnimiz bir gün içerisinde doksan bin ila üç yüz bin, yani rakamlar aynen bu şekilde doksan bin ila üç yüz bin arasında düşünce üretiyor. Yani zihnimiz sürekli oradan oraya, oradan oraya koşturur vaziyette. İşte aslında nefes almak ve nefes odaklanmak ve meditasyonla e, biz bu düşünce skalasını da kapatalım. Sormak istediğiniz sorularınız var mı? Şu anda şöyle bir bakalım. Katılanlar var hala daha yayınımıza. Fundam katılmış İzmir'den. Hoş geldin. <laughs> Sorularınız var mı? Hüseyin'cim sen de hoş geldin. Sanıyorum e, soru yok gibi geldi. İsterseniz e, bir meditasyonumuza başlayalım. Bunun için öncelikle bulunduğunuz yerde e, eğer sandalyede oturuyorsanız omurganız dik bir şekilde sandalyeye yaslanmanızı rica ediyorum sizden. E, aynı şekilde uzanabilirsiniz eğer e, uygunsanız. Görüntü donuyor demiş Kadri ablam. E, yayında bir problem olabilir. Evet. Evet, Birgül'cüm hoş geldin. Sen donuyor demişsin. Sanıyorum e, yayın şeyle alakalı, internetle alakalı. Çünkü Facebook sayfası son bir saattir çok zor yenileniyordu. Bununla ilgili olabilir. Ee, eğer hazırsanız başlayalım. Sırtınızın, e, omurganızın dik bir şekilde olmasını özellikle sizden rica ediyorum. Bedeninize dikkat çekeceğiz aslında bu meditasyonda. Gözlerinizi kapatmanız e, sizin için daha uygun olur. Gözlerinizi kapatırsanız farkındalığınız daha fazla bedeninizde olur çünkü. Evet, şimdi sizden yavaş yavaş Burnunuzdan sakin nefesler almanızı rica ediyorum. Burnunuzdan sakin nefesler. Burnunuzdan aldığınız havanın burun deliklerinizden bedeninize doğru girişini hissetmenizi istiyorum sizden. Sakin ve kararlı nefesler alıyorsunuz. Harika. Burun deliklerinizden aldığınız nefesi takip etmenizi istiyorum şimdi de. Nefesi alıyorsunuz. Burun deliklerinizden giren havanın akciğerlerinize ulaşmasını ve bedeninize dağılmasını gözlemlemenizi istiyorum sizden. Aslında şu anda bedeninize şahitlik yapıyorsunuz. Yaptığınız şey bu. Harika. Devam edelim. Burnunuzdan aldığınız nefes şu anda akciğerlerinize iniyor ve siz bunun farkındasınız. Zihninizden herhangi bir düşünce gelip geçiyor olabilir. Bunları sadece izleyin. Bırakın gelsinler, bırakın gitsinler. Ve şimdi ayaklarınızı fark etmenizi istiyorum sizden. Ayaklarınızı fark edin. Belki de hiç bu kadar fark etmediniz ayaklarınızı. Kemiklerini, kasları, tırnaklarınızı. Eğer ayağınız sandalyede oturuyorsanız ve yere değiyor ise ayak tabanlarınızın yere değen kısımlarını tek tek fark etmenizi istiyorum. Harika. Şimdi biraz daha yukarı çıkın. <clears throat> Dizlerinize doğru gelin. Dizlerinizi fark edin. Dizlerinizi fark etmek size ne hissettiriyor ona bir bakın. Yine aynı şekilde duygular veya düşünceler akıyor olabilir. Bırakın aksın, gelsin ve gitsin o duygular ve düşünceler. Sizin sadece odağınız dizinizde olsun. Harika. Şimdi ellerinizi fark etmenizi istiyorum. Eğer elleriniz birbirine kenetliyse birbirine dokunduğu noktaları hissedin. Ya da e, eğer sarkıtmış vaziyetteyseniz elinizin ağırlaşabildiğini hissedin. Ve yine aynı şekilde yatıyorsanız, uzanıyorsanız yatak, yatağı hissettiğini duyumsayın. Harika. Ellerinizi tamamen farkında olun. Tırnaklarınızı, derinizi, Hatta şu anda ellerimiz çok fazla dezenfektanla uğraşıyor. Onun ya-, e, yakma hissini bile duyumsayabilirsiniz şu anda. Harikasınız. Çok iyi gidiyor. Ve şimdi tekrar kalbinize odaklanmanızı istiyorum. Önce akciğerlerimizi demiştik. Şimdi kalbimize odaklanalım. Kalbinizi fark edin. Nefes alırken kalp atışınızın nasıl olduğunu hissedin. Kalbinizin sesini dinleyin. Evet, kalbinizin sesini dinleyin. Kalbinizi hissedin. Kalp atışınızı fark edin. Ve şimdi ona bir teşekkür edin. Kalbinize doğduğunuz ilk andan beri sizin yanınızda ve sizin yaşam kaynağınız. Fark edin. Sadece fark edin kalbinizi ve teşekkür edin. Şimdi bu anda tam kalbinize odaklıyken bazı his yüklemeleri yapalım istiyorum. Odağınız sadece kalpte kalsın ve eğer sizin için de uygunsa sizin alanınıza, tüm inanç seviyelerinize yüklemeler yapalım, his yüklemeleri yapalım. İçinizden sakin bir şekilde evet demeniz yeterli. Kalbinize odaklısınız. Ve anda kalmanın nasıl hissedildiğini bilmek isterseniz yalnızca evet deyin. Anda kalmaya izinli olduğunuzu, geçmiş ve gelecek kaygılarından bağımsız bir yaşamanın nasıl hissedildiğini, anda kalarak günlük yaşantınızı nasıl sürdüreceğinizi, anda olmanın size mutluluk vereceğini, anda olmaya izinli olduğunuzu bilmek isterseniz sakince evet deyin, hemen yüklensin. Hala kalbinize odaklısınız. Şimdi sizden tüm bedeninizi fark etmenizi istiyorum. Ayaklarınızı, ellerinizi, kalp atışınızı, aldığınız her nefesi, yüzünüzdeki kasları, hatta saçlarınızı bile. Çünkü gün içinde o kadar koşturuyoruz ve o kadar e, telaş içerisindeyiz ki hiçbir şeyi fark etmiyoruz. Her şeyi sadece ve sadece aslında otomatik pilotta yaşıyoruz. Otomatik pilottan çıkabilmek için kendimizi gerçekten fark etmemiz gerekiyor aslında. Evet. Ve yine his yükleyelim bu arada. <clears throat> Bedeninizi fark etmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bedeninizi fark etmenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna izinli olduğunuzu ve bunun sizin doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Eğer isterseniz evet deyin, alanınıza yükleyelim. Harika. Kaygılarınızı bırakarak yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kaygılara karşı geçirmez olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kaygılara karşı geçirmez olarak bir yaşam sürmenin sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Eğer bunlara da cevabınız evet ise hemen alanınıza yüklensin. Tüm inanç seviyelerinize, D N A kayıtlarınıza hepsine yüklensin. Harika. Tüm bedeninizi farkındasınız şu anda. Şimdi bedeninize <clears throat> size doğduğunuz andan beri hizmette olan ama sizin farkında olmadığınız bedeninize bir teşekkür edin. Kocaman içten bir teşekkür olsun bu. Bedeninize fark ettiğiniz için kendinize de teşekkür edin. Harika. Anda kalmanın bir seçim olduğunu bilmek ister misiniz? Eğer isterseniz hemen bunu da alanınıza yükleyelim. Kendinizi sevmenin, kendinize değer vermenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi sevmeye, kendinize değer vermeye izinli olduğunuzu bilmek ve bunun doğuştan hak-, hakkınız olduğunu bilmek isterseniz bana evet demeniz yeterli. Hemen alanınıza yükleyelim.
Nefes aldığınızı farkında olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Aldığınız her nefesin sizin için yaşam kaynağı olduğunu ve aldığınız her nefese hakkınız olduğunu, aldığınız her nefesle beraber yaşamı kabul etmenin nasıl hissedildiğini, yaşamı kabul etmenin sizin için mümkün ve güvenli olduğunu ve buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Eğer bilmek isterseniz içinizden evet demeniz yeterli. Ve tüm şu anda benimle burada olanların, yani sizlerin alanlarınıza, inanç kalıplarınıza, D N A'nıza ve bedeninize koşulsuz sevgi gönderilmesine izin verir misiniz? Sadece evet demeniz yeterli. Şimdi tekrar odağınızı nefesinize çevirmenizi istiyorum sizden. Nefesinize odaklanın. Evet, nefesinize odaklanın. Aldığınız nefesi fark edin. Yaşam kaynağınız olan nefesinizi fark edin. Ve sadece kendinizle bir bütün olduğunuzu hissedin. Şu anda tekrar bir his yükleyelim. Kendinizle bir olduğunuzu, kendinizle bir olduğunuzu bilmek ve alanınızı genişletmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizle bir, bir ve bütün olarak yaşam içinde ilerlemenin sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek isterseniz bana evet demeniz yeterli. Hemen alanınıza yüklensin. Ve nefesinizi tekrar fark etmenizi istiyorum. Tekrar aldığınız nefesi Bilmişsinizdir sesimi. E, yaptığımız bu çalışma aslında e, bizim anda kalmak, yani aslında otomatik pilot, pilottan e, çıkabilmenin kolay bir yöntemi sadece. E, bundan sonra zihninizin, düşüncelerinizin çok fazla gezindiğini hissettiğiniz anda, yani buraya burada olmadığınızı hissettiğiniz anda e, nefesinize odaklanmanız, bedeninize odaklanmanız sizi kısa sürede ana geri taşıyacak. E, bu konuda e, bu yaptığınız çalışmayı ara ara tekrarlamanız sizin açınızdan çok büyük faydalar sağlayacağına eminim. E, sormak istediğiniz herhangi bir soru yoksa ben yavaş yavaş canlı yayını bitirmek e, istiyorum. Katılan herkese bu arada çok teşekkür ediyorum. O otomatik pilotum, pilotum da buradaymış. Ertuğ'cum hoş geldin. <laughs> Berna'cığım hoş geldin. İlknur sen de hoş geldin. Harikasınız. <laughs> Sormak istediğiniz soru var mı? Bu arada şunu da e, ekleyelim. E, Facebook sayfamda yavaş yavaş e, bazı şeyler paylaşmaya başladım. His yüklemeleri. E, bu his yüklemelerini evet dediğiniz anda alanınıza sevgiyle yüklüyorum. Bunu çok büyük keyifle yapıyorum. Takip ediyorsunuz, onu da görüyorum. Çok teşekkür ederim bütün e, takipler için ve e, bana yaptığınız tüm geri dönüşler için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok çok e, mutlu oluyorum bu güzel geri dönüşler için. E, çok teşekkür ederim. O zaman yavaş yavaş çalışma şeyi bitirelim, canlı yayını bitirelim. <laughs> Çünkü çok fazla heyecanlıyım. Daha fazla galiba dayanamayacağım. <laughs> Ama e, her hafta Perşembe akşamı e, bu çalışmayı e, bu veya buna benzer farklı konularda tekrar bir arada olacağız. Ama her hafta Perşembe günü. Onun için şimdilik Onur'um hoş geldin kuzum sen de. <laughs> Birgül'cüm teşekkür ederim. Ay çok sevindim. Çok hoşuma gitti bu durum benim. <laughs> Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle kucaklıyorum. Haftaya o zaman görüşmek üzere diyorum.